Biraz işçiyi, işvereni ve tabii emeklilikte yaşa takılanları yakından ilgilendiren konularla devam etmekte yarar var. Enflasyon deyince asgari ücret ne olacak sorusu da her yıl sorulur ama şu son birkaç yıldır çok daha sıklıkla merak ediliyor ve konuşuluyor. Hükümetin de gündeminde bu konuyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den de ipucu niteliğinde bir açıklama geldi. Bakan Bilgin, Aralık ayında toplumu enflasyon karşısındaki tahribattan koruyacak en kapsamlı müdahaleyi yapacağız dedi. Şimdi ne anlama geliyor bunu soracağız. Vergi uzmanı ve yeminli mali müşavir Muhammet Bayram konuğumuz. Sayın Bayram günaydın, hoş geldiniz. Enflasyon üzerinden bir vurgu yaptı Sayın Bakan.
Günaydın Göksu Hanım.
Tahribatı koruyacak en kapsamlı müdahaleyi yapacağız dedi. Sadece asgari ücret değil, ben buradan ücretli çalışanlar için de herhalde böyle bir düzenleme yapılacak diye düşünüyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne demek istedi Sayın Bakan?
Tabii ilk önce en kapsamlı açıklamak lazım. En kapsamlı demek zaten bir kere enflasyon altında bir artış olmaması demek. Ya daha önce de sizin ekranlarınızda konuştuk. O zaman için 5500 TL olarak belirlenen asgari ücretin 6000 TL olması gerektiğini ben size söylemiştim. Ekranınızda bahsetmiştik. O bir nebze bir enflasyon üzerinde bir artıştı aslında. Buraya nereden yola çıkacağız? Burada eğer kapsamlı bir düzenleme yapılacaksa enflasyon üzerine bir artış yapılması lazım. Çünkü bu önceki dönemlerin bir düzeltmesi. Ya önümüzdeki ayları karşılayan bir enflasyon oranı değil. Nasıl açıklayalım?
Şimdi yıllık enflasyondan sizin beklentiniz ne? Böyle Sayın Bayram adım adım gidelim. Çünkü bizi izleyen milyonlarca kişi takip ediyor. Bu sözleriniz de hafızalara kazınacaksa sizin tahmininizi elbette ki alacağım. Ama yıllık enflasyonu baz alırsak ne bekliyorsunuz siz? Yani pek çok rakam ortaya atılıyor fakat gerçekçi bir rakamdan da söz edelim, değil mi?
Sayın Bakan'ın söylediği gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın ayakları yere basan bir düzenleme yapacağız demişti. Aslında tam da Göksu Hanım açıklanması gereken bu. Şimdi geçen sene 2825 TL iken asgari ücret 4253 TL'ye artırıldı. Yani ne oldu?
Evet.
Enflasyon %34 iken %50'lik bir artış yapıldı. Yani %50 enflasyon daha fazla bir artış yapıldı. 16 puan daha fazla. Yine Temmuz ayına geldiğimizde enflasyon %40 iken %30'luk bir artış yapıldı. %42 iken. Yani o zamanki açıklamada Sayın Cumhurbaşkanı demişti ki biz kapsamlı düzenlemeyi, asıl zammı 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle yapacağız. İşte gözler, kulaklar şu anda açıldı. 1 Ocak 2023'te asgari ücret ne olacak? Ama sadece asgari ücret değil, ilgilendiren bir karar değil. Diğer ücretler de bu oranda bir zam alacak Göksu Hanım. Şimdi veriler üzerinden ve sayılar üzerinden gidelim. Eğer %30'luk bir artış yapıldıysa Temmuz ayında, şu anda son ayda Ağustos sonu itibariyle açıklanan, Eylül ayı itibariyle açıklanan enflasyonda pardon, Aralık'tan bu yana %50. Yani aslında asgari ücretli bunun %30'unu aldı Göksu Hanım. Kaldı %22 fark.
Yani ondan sonra da Eylül'den sonra Ekim, Kasım, Aralık aylarına ilişkin de enflasyon beklentileri var. Yani bu enflasyon beklentisi Merkez Bankası'na göre sene sonu itibariyle enflasyon %65 olacağı yönünde. Anadolu Ajansı'na göre %75 olacağı yönünde. Ama bizlere göre de %80'ler olacağı yönünde ki Haziran'da sizin ekranlarınızda konuştuğumuz zaman %80 aşağı enflasyonun gelmeyeceğini bahsetmiştik.
Tamam. Peki Sayın Bayram, siz ne öngörüyorsunuz?
Her ne kadar
Asgari ücretli çalışana ne kadar zam yapılacak sizce? Madem öyle enflasyona oranla bakanın dediği gibi en kapsamlı müdahale ifadesiyle net rakamdan bana ilerler misiniz?
net rakam 8.000 TL'den aşağı olmamalı Göksu Hanım.
8 bin liradan aşağı olmamalı.
Çünkü veriler de 8.000 TL. Çünkü ya şu anda açıklanan 9.000, 9.500, 10.000 TL rakamları var ama bunlar gerçek değil Göksu Hanım.
8 bin TL.
Neden? Şimdi almadığı %22'lik bir fark var asgari ücretin ve son 6 ayda oluşacak bir enflasyon da var. Bu toplam tutar %40'tan aşağı olmayacak Göksu Hanım. 5500 TL üzerine %40 eklersek eğer 7700 TL yapıyor. Ama şu anda açlık sınırı hep ona dem vuruluyor ya. Yani açlık sınırının altında asgari ücret olmaz, açlık sınırının altında asgari ücret olmaz diye. Açlık sınırı 7500 TL'ler seviyesinde ki yıl sonu bu rakam daha da artacak. O yüzden bir kere bu psikolojik sınırın açılması lazım ve 8000 TL civarında olması gerekiyor. Ancak tabii belki de soracaksınız bunu ama işverenlerimizi düşünmemiz gerekiyor burada. Sayın Bakan da bunu açıkladı. Yani İslam'da bir azalma beklemiyoruz diye. Çünkü sene başındaki artış, asgari ücretteki artış enflasyon %34 iken %50 yapıldı ve İslam'da bir azalma olmadı.
Evet.
Yine bu şekilde enflasyon üzerinde bir artış yapılırsa asgari ücrette ben de İslam'da bir azalma olacağını düşünmüyorum. Ki işletmeler atıl kapasiteni aslında o işten çıkarmış olacaklar. Burada kısmi bir düzeltme olacak aslında. Burada 8.000 TL civarına gelirse Göksu Hanım asgari ücret, işvereni bazı teşvikler yapılması lazım ama bunlar ne olduğu tam olarak konuşulmuyor.
Peki Sayın Bayram, çok kısaca sorayım.
Mesela bölgesel
İşveren kısmını işçi üzerinden aslında değerlendirmenizi isterim. İşten çıkarımlar ya da istihdam konusunda bir rahatsızlık olur mu sorusuyla birleştirerek sorayım. Bununla ilgili işverene bir devletin desteği mi olur, yoksa, kısa bir cevap istiyorum bu arada, yoksa alınacak bir tedbir paketi, tedbir önlem içerikleriyle birlikte işten çıkarımların önüne mi geçilir? Kısaca.
pandemi sürecinde olduğu gibi işten çıkartma yasaklanabilir ya da kısa bir şekilde burada 50 bazı yardımlar yapılabilir ama burada bölgesel asgari ücretleri konuşmamız lazım.
Evet.
Yani İstanbul'daki asgari ücretle bir Anadolu şehrindeki asgari ücret aynı tutarda değil Göksu Hanım. Çünkü burada ev kiraları yüksek, hayat daha yüksek.
Ha, siz başka bir başlık da açıyorsunuz. Bu da mı değişmeli diyorsunuz?
Tabii.
Aynı devlet memurlarındaki gibi aslında diyorsunuz.
Değişmeli, değişmeli.
Zorlu görevli farklı ya da küçük ilçelerle büyük ilçeler.
Evet.
Peki.
Kesinlikle. Memur emeklilerimiz çünkü enflasyon oranında bir zam alıyor her seferinde ama asgari ücretlimizde özel sektörde genel çalışanlar bu zammı alamıyor ve enflasyon altında eziliyor Göksu Hanım. O yüzden yeni bir başlık açılması, sizin söylediğiniz gibi bölgesel asgari ücret ya da asgari ücret sayılarına göre farklı farklı kademelerin yapılması lazım. Yani 100 kişiye kadar asgari ücretli 5500 TL olmalı, 200 kişiye kadar 6000 TL olmalı gibi.
Peki.
Peki şimdi Sayın Bayram, emeklilikte yaşa takılanlar aslında en önemli gündem maddelerinden biri. Milyonlarca kişi de bu konuyu takip ediyor. Bununla ilgili son olarak EYT sorununda tek formül üzerinde duruluyor. Bakan Bilgin 1999 yılı öncesi işe girenlerle ilgili bir çalışma üzerinde durulduğunu açıkladı. Öncelikle bu konuyla ilgili tepkiler nasıl? EYT'liler bu sürece ne diyor? Sizden bunu dinleyelim kısaca ama bir dakikadan da az bir sürem kaldı.
Evet, en başta söylediğimiz gibi buradaki önemli olan şey aslında devletin maliyeti. Burada 1,5 milyon kişi hemen emekli olacak bir EYT'li kapsamında var. Ama kademeli olarak 6 milyon kişi emekli olacak burada. EYT sorunu çözülmeli ama yaş kaldırılarak mı çözülecek? Yaş kaldırmadan kademeli olarak çözülecek? Bunu Aralık'ta sevgiline göreceğiz ama şu anda aldığımız kulis bilgilerine göre yaş şartı ortadan kaldırılarak çözülecek ama bunun devlete bir maliyeti var. Şu anda 300 milyar TL sadece asgari ücret üzerindeki vergiden vazgeçildiğinden dolayı devletin vazgeçtiği bir gelir var. Bütçe açığı 950 milyar TL. O yüzden burada önemli olan şey maliyet yoksa.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Vergi uzmanı Muhammet Bayram yayın konuğumuzdu. Kendisiyle hem asgari ücrette yapılacak düzenlemeyi hem de EYT konusunu konuştuk.